Bu Fenikeliler üzerine özetimiz. Antik Akdeniz'in hani o gizemli denizcileri ve tüccarları var ya, Fenikeliler. Peki kimdi bunlar? Neden bu kadar önemliler? Hadi gelin bu eski uygarlık hakkında bilmemiz gerekenlere şöyle bir bakalım. Şimdi ilk olarak şunu bir netleştirelim. Aslında kendilerine Fenikeli falan dememişler. Onlar daha çok Tire yani Sur, Sayda gibi bağımsız şehir devletlerinde yaşayan topluluklardı. Fenike ismi de muhtemelen o meşhur mor boyaları yüzünden Yunanlıların taktığı bir ad. Yani tek bir halk gibi değil de ortak kültürü paylaşan bir şehirler ağı düşünün. İkinci önemli nokta da kökenleri meselesi. Hani hep bir yerlerden göç ettiler falan denir ya, aslında arkeolojik kanıtlar pek öyle demiyor. Tam tersine Fenikelilerin Doğu Akdeniz kıyılarına yani Levant bölgesine başka yerden gelmediğini gösteriyor. Biliyor musunuz, onlar milattan önce üçüncü bin yıldan beri aynı topraklarda yaşayan Kenanlıların doğrudan kültürel devamıymış. Yani eski anlatılar bir yana, bilimsel bulgular bize bunu söylüyor. Son olarak da etkileri var tabii. Adamlar Akdeniz ticaretine yön vermişler. Özellikle şu meşhur mor boyaları, sedir ağaçları ve metal işçilikleriyle bayağı biliniyorlardı. Ama belki daha da önemlisine, bugün kullandığımız alfabelerin temelini atan o fonetik alfabe sistemi var ya, işte onun geliştirilip yayılmasında kilit rol oynamışlar. Dini inançları da büyük ölçüde yerel Kenan tanrılarına dayanıyordu. Kısacası Fenikeliler dediğimizde tek bir ulus değil, kökleri ta Kenan kültürüne uzanan, ticarette ve alfabede öncü olmuş, bağımsız şehir devletlerinden oluşan bir medeniyet aklımıza gelmeli.